Selamlar abi, ben Mert. Bugün sizlerle birlikte uzun zamandan sonra yemek terörlerine bakacağız. Daha fazla gelmesini istiyorsanız ne yapacağınızı biliyorsunuz. Başlayalım. Soğan. Bu ne ki, ben bunu anlamadım. Siyah şey üstüne burger. Siyah ekmekle. Yani sadece şey yapardım ya, nasıl desem. Genelde Japonya'da falan çok meşhur böyle siyah hamburgerler. Bir aralar hatta meşhurdu desem daha doğru olur. Bu ne lan böyle? Bu ne oğlum? Ne olduğunu hala anlamadım. Çiğ kö ha, çiğ köfte dürüm bu. Okey. kırk saatte anladım. Da bu nasıl dürüm lan böyle? Onun lavaşı nasıl bir lavaş abi? Neyle nasıl kapladınız onu? Pembe. Ha, bu sushi. Okey, sushi şeklinde. Bir de şalgam koyuyorlar bir de. Yani nar ekşisine do nar ekşisine bandırıyorlar bir de. Türk usulü sushi. Cızbız. <clears throat> Cızbız geliyor. Büftek, içine büftek. Katlıyorlar. Güzel bir şeye benziyor lan aslında. Protein deposu. Da içinde ha, aynen peynir var. Hem cheddar hem de kaşar peyniri. Aslında bu güzel oldu lan. Bunun yemekte öyle alakası yok abi. Bu şey, bu güzel oldu. Yani benim hoşuma gitti. Bilmiyorum ben mi midesizim ama benim hoşuma gitti. Ha, burada bir gösteri var şimdi. Bir şov var. Bir şey karıştı ama ne karıştı bilmiyorum. Ha, de bu insanın tatlı krizine, bunu içerseniz direkt şeker hastası olursunuz. A- abart abi. Abartı yani, buna abartmak deniyor zaten, yemek terörünün olayı da bu zaten. Direkt şeker hastalığına direkt davetiye. Ne davetiyesi lan? Direkt şeker hastası oluyorsun yediğin zaman. Pizza mı yapacaksın abla? Karbonhidrat artı karbonhidrat. Et. Bunlar pişmiş mi yanmış mı? O koyduğu siyah şeyler ne lan? Her şeyi anladım da o fasulye olur mu abi? O fasulye olur mu ya? Gerçekten mi ya? Yok abi, fasulye bozdu. Ya diğerleri okey de yumurtayla fasulye bozdu. Gene yumurtalıyor. Delik açıyor. kırk beş elli dakika fırında pişir diyor. Bu ne şimdi? Pasta mı bu? İngiliz kahvaltısıymış. Bu ne be? Bu ne oğlum? Eti ekmek olarak kullandıklarını ilk defa görüyorum. Cheddar peynirini etle sarıyorlar falan filan.
Ya çok da kötü değil gibi, bilmiyorum. Kötü mü değil mi? Ama protein deposu olduğu zaten aşikar. Hepimiz biliyoruz böyle bir şey olduğunu. Bunlar eriyecek zaten pişerken de. Gerçi bu hamur değil gibi. Ha, hamur değilmiş. Ben ilk başta hamur sandım. Şu ana kadar gördüklerimiz her şey, bütün gördüklerimiz yemek terörleri üzerine. Bunu yemeye ben korkarım mesela. İkram olarak gelse bile gerçekten yemeye korkarım. Tat, bunu yemen için senin şeker seviyenin eksi yüz yirmilerde olması lazım. Yani şekersizlikten bayılacak duruma gelmen gerekiyor. Bu ne be? Bir dakika, o ne yapıyordu? Allah seni kahretmesin. Kafayı yiyor. Kafayı yemiş iyice bunlar. Gerçekten kafayı yiyor. Boğa kafası mı yiyor, ne yiyor? Gerçekten zaten bunlar midesiz abi zaten bunlar ya. Koçbaşı mı, boğa başı mı artık neyse artık o. Abi böyle tipler niye bu kadar midesiz ya? <laughs> Abi gerçekten bunlar ne? Bir de şov yapıyor manyak. Ben bunu görmek istemiyorum abi. Zeytinyağı döküyor, zeytinyağı döküyor. İğrençsin ya. Ama bu arada var ya, tam şeye benzedi. Red Bull'un kafası. Kızgın boğa. Sen çiğ köfte mi yapacaksın abi? Galiba abimiz çiğ köfte yapacak. Çiğ köfteyi severim. Bu ne lan böyle abi, sen ne kızarttın? Ben şunu fark ettim. Niye bütün videolarımda ben sürekli abi diyorum? <laughs> Bak çocuk bile istemiyor. <laughs> Çocuk bile istemiyor. Onun da midesi bulandı. Yalnız bunlar çok eski videolar ya. Felaket eski videolar bunlar. Yeni bir şey yok. Eskiden çok meşhurdu. Abinin şu an ne yediğini gerçekten bilmiyorum. <laughs> Bilmek de istemiyorum gerçi, orası ayrı. Alt kırmızı şey ne ki alttaki? Koydukları şu ana kadar iyi gidiyor da. Buraya kadar okey de alakasız. Bu ne oğlum? Ya çiğ köfte koyuyorlar Doritos falan da bir de kırmızı. Bu lavaş niye kırmızı lan? Uyumaz abi, konsepte uymaz. Sosisleri yumurta dökmek. Yani sosisli yumurta yiyoruz genelde kahvaltıda. Buraya kadar bir şey yok. Kaşar peyniri mi? Neyse artık. Aa, soğanmış. Tamam, soğan da soğan var. Soğana da bir şey yok. Soğan da okey. Marul. Battis. Diğer eklentiler. Bu dürüm mü şimdi? Cidden bu dürüm mü şimdi gerçekten? Sosisli yumurtalı dürüm. Cık, yok abi ya. Gitmez. Ya bence gitmez. Patates kızartıyor. Klasik patso mu yapacaksın? Yo, standart patatesmiş. Diyeceğim de artık Standardı geçti. E, abart. Abartıyor zaten, orası ayrı. Yani protein var en, az- en azından et falan var patateste, oraya kadar bir şey demiyorum da. O cips ne alakaydı abi? Ya bunu görmüştüm. Bir, bir aralar internette çok fazla vardı böyle tarifler. Aslında fena fikir değil gibi. Bilmiyorum. Neyse dostlar, burada videomuzu sonlandıralım. Daha fazla gelmesini istiyorsanız ne yapacağınızı biliyorsunuz. Bir sonraki videoda hoşçakalın. Sağlıcakla kalın, seviliyorsunuz.